<clears throat> Dedeciğim.
Ah canım.
Şey dedeciğim, Zehra çalışmak istemiyorsa ben geçebilirim işin başına.
Ben, ben yanlış anladım galiba. Nereye geçeceksin?
E, şirketin başına.
İşin başına geçeceksin. Ee, senin bu konuda ne kadar tecrüben var? Ne anlarsın?
Ne demek ne anlarım dede? Ben de Zehra ile aynı okuldan mezun olmadım mı?
Ee, yok, e, olmaz. Senin hiçbir deneyimin yok. Değil mi? O, o, o olmaz.
Ama dede, Zehra'nın da tecrübesi yoktu. Sen zamanında ona güvendin. Üstelik o başladığı her işi batırdı bugüne kadar. Ama sen yine de onu tuttun dede.
Ne oluyor Melis? Niye şimdi bana çatıyorsun?
Asıl sen bana çatıyorsun. Dedeme yalakalık yaparak bana haksızlık yapmasına neden oluyorsun.
Melis sen ne saçmalıyorsun? Doğru konuş.
Dedeciğim, dedeciğim diye diye eskiden beri istediğin her şeyi yaptırdın. Bütün ilgisini kendi tarafına çektin.
Yalaka falan değilim ben, tamam mı? Saygılı ol biraz.
Yalakasın. Eskiden beri de öyleydin. Hatta şimdi sırf yalakalık yüzünden dedemin istediği adamla evleniyorsun. Eminim bu da önceki evliliğin gibi sahtedir.
Melis, Zehra beni seviyor. Hem de çok seviyor. Vereceğim kararlara da saygısı var.
Ya madem seni seviyor dede, niye seni aptal yerine koydu?
Ya.
Ha? Onca zaman saçma sapan bir evlilik oyunuyla kandırdı seni.
Melis sus!
Susmuyorum dede, susmuyorum. Ziya Hoca'yı da hepimiz de kandırdın sen. Adam sırf seni kurtarayım diye öldü. Seninse şu yaptığına bak. Sen bencilin tekisin Zehra. Hiç kimseyi sevemezsin. Hiç kimseyi.
Melis, derhal odana çık. Hadi, hadi.
Neden dede? Torunun gerçekleri duyup üzülmesin diye mi? Ha?
Sana odana git dedim Melis.
Dede, sen Zehra'yı bu kadar seviyorsun ama o senin bu sevginin bir gramını bile hak etmiyor. Bunca zaman ona güvendin, bütün güvenini boşa çıkarttı. Sen hala ona güveniyorsun.
Melis sus! Yeter artık, sus!
Neden? Gerçekleri duymaya katlanamıyorsun değil mi? Seni şımarık süs bebeği.
Melis, çok ileri gidiyorsun.
Tabii ben onun ağzının payını verince ileri gitmiş oluyorum değil mi dede? Ama o bir şey söyleyince hiçbir şey olmuyor. Neden? Neden dede, neden? Onun annesi babası yaşamıyor diye mi suçluyum ben? Yoksa benim annem babam yaşıyor diye mi suçluyum? Bu yüzden mi hep onu çok sevdin? Bu yüzden mi beni hiç sevmedin dede?
Nasıl böyle konuşursun be? Haddini bil!
Yine suçlu ben oldum değil mi dede?
Evet!
Tek suçlu ben oldum. Bir yıldır üzülmesin, acısı var diye pamuklara sarıp yaşatıyoruz hanımefendiyi. Bense bu evde kocaman bir görünmez oldum. Oysa ki o hiçbirinizin sevgisini de ilgisini de hak etmiyor.
Yanılıyorsun Melis.
Zehra sevgilerin en güzelini ve en büyüğünü hak ediyor.
Ya.
Ya.
Ya ben dede?
Sen böyle densiz densiz konuşarak daha çok sevileceğini mi zannediyorsun ha? Ha?
Babacığım niye bağırıyorsunuz? Yine ne oldu?
Kızına sor! O cevap versin.
Melis, kızım niye dedeni kızdırıyorsun?
Ya baba, yine tek kabahatli ben mi oldum ya? Zehra ne yaparsa yapsın masum. Ben ufacık bir şey söyleyince kocaman suçlu oluyorum bu evde. Senden nefret ediyorum Zehra. Nefret ediyorum senden ya.
Melis, Zehra'dan derhal özür dile.
Asla.
Ne demek asla? Özür dile! Zehra'yı böyle üzemezsin. Yarın evleniyor kız.
Evleniyormuş. Yine o sahte evliliklerinden biri işte. Sırf sana hoş görünmek için dede. Yalaka.
Melis, ne biçim konuşuyorsun sen kızım? Ha? Niye üzüyorsun dedeni? Hadi bakayım hadi. Özür dile. Dedenden de Zehra'dan da özür dile hadi.
Melis, baban haklı. Özür dile.
Özür falan dilemeyeceğim. Özür dilemiyorum. Ya siz niye onun tarafını tutuyorsunuz? Bu evde beni kimse sevmiyor mu ya? Kimse sevmiyor mu ya?
Melis.